Bir okulda bulunan sınıfların X tanesinde on ikinci sınıflar, Y tanesinde ara sınıflar okumaktadır. on ikinci sınıfların her birinde X artı Y tane kız öğrenci, ara sınıfların her birinde dört X artı dört Y tane kız öğrenci vardır. Bu okulda okuyan kız öğrencilerin sayısını veren ifadeyi soruyor. Şimdi X tane on ikinci sınıf varsa ve her on ikinci sınıfında her birinde X artı Y tane kız varsa o zaman X çarpı X artı Y artı ara sınıf kaç tane? Y tane. Her birinde ne kadar öğrenci okuyor? dört x artı dört y tane. Burada bakın şurayı dört parantezine aldığımızda dört y içerisine olur x artı y olur. Burada da x çarpı x artı y vardı. Bunlardan ikisinin de ortak çarpan parantezine x artı y. O zaman öndeki ifadeleri grup yaptığımda x artı dört y çarpı x artı y tane okulda kız öğrenci vardır. İfadesinin eşiti sorulmuş bize. Bakın sevgili öğrenciler, paydayı düzenlersem yüz yedinin karesini nasıl yazabilirim? yüz eksi yüz sekiz eksi birin karesi, yüz dokuzu da yüz sekizin bir fazlasının karesi şeklinde yazarsam eksi iki. Burada bu açılımları yazdığım zaman yüz sekizin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı birin karesi bir. Aynı işlem içinde yüz sekizin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı yüz sekiz artı bir eksi iki vardı. Paydayı şu an yapıyorum. Şu yüz sekiz eksi iki çarpı yüz sekiz artı iki çarpı yüz sekiz gider. bir ile birin toplamı iki yapar. Bu ikiyi götürür. Burada ne kaldı o zaman? iki tane yüz sekizin karesi. Yukarıda bir tane yüz sekizin karesi vardı. Aşağıda iki tane yüz sekizin iki çarpı yüz sekizin karesi. Buradan yüz sekizin kareleri de gittiğinde sonuç ne çıkar? bir bölü iki. Yukarıda A B C D bir kare verilmiş. A E kenarı verilmiş. A E kenarına A demiş. E B kenarına B demiş. Verilen bölgenin alanları X, Y, A çarpı B, B kare olduğuna göre, evet, buna göre X ve Y oranı soruyor. Şimdi bakın sevgili öğrenciler, bura A çarpı B ise o zaman şurada B kare ise kenarları B, B'dir buralar. O zaman burası B ise burası nedir? A'dır. Burası A olduğuna göre tamamı Üzerinden şimdi işleme baktığımız zaman A B C'de bir kare demiş bize. Yani tamamı A B oluyor uzunluğun. O zaman buraya A kalır. Burada A olur. X ne olur o zaman? A kare olur alanı. Y ne olur? A çarpı B olur. Birbirine oranını sormuş bize. A'ların birer tanesi gitti. A bölü B kalır. İfadesinde aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormuş. Bakın burada dikkat edecek şu. Şurada bir bölme var. Önce şu bölmeyi yapıyoruz şu şekilde. Bu bölmeyi düzenlersek yukarıya iki x parantezine aldığım zaman iki x artı beş bölü x artı üç. Bu bölmede bölme nedir? Bu x bölü bir demektir. Ters çevirip çarpıyorduk. Yani bir bölü x diyorduk buna. Şuradan x'ler gider. iki x artı beş bölü üç kaldı. Şuradaki ifadeyi de özdeşlikleri çarpanlarına ayırsam x eksi iki ile x artı ikinin çarpımı bu. Payda ne? Çarpımları eksi altı, toplamları artı bir eden artı üçe eksi iki. Yani x eksi iki ile x artı üçün çarpımı. Buradan x eksi ikiler gittiğinde x artı iki bölü x artı üç kalır. Çıkarma var. Bir de burada ne var en son toplamı artı beşimiz var. Şimdi şuraya x artı üç. Paydası eşit olanları çıkarttığım zaman x artı iki eksi iki x eksi beş olur. Eksi dağıttığım zaman buraya x artı üç artı bir de beşimiz var. Buradaki işlemleri yaptığımızda x'ten iki x çıkarsa ne kalır? Eksi x kalır. ikiden beş çıkarsa eksi üç kalır. X artı üç artı beş. Şu yukarıya eksi bir parantezine aldığım zaman x artı üç olur içerisi. Paydası da x artı üç. Bir de artı beşimiz var. Şu x artı üçler gider. Eksi bir artı beş kalır. O da eşittir neye? dörde. İfadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Bakın burada yukarıda iki, dört, altı tane terim var. Burada bir üçlü grup yapacağım. Üçlü grup yaptığımda kimleri gruplayacağım? X kare. Şunu eksi iki x y'yi ayırırsam eksi xy eksi xy diye ayırdığım zaman bunun bir tanesini bir de şu eksi x'i aldığım zaman bunların hepsini x parantezine alıyorum bakın. X kalır. Orada kim kalır? Eksi y kalır. Orada da kim kalır? Eksi bir. Aynı işlemleri y için de yapıyorum. Y Y buradaki eksi x y bir de y burada var. Burada yaptığım zaman ne olur? Y parantezini aldığımda eksi y parantezini alalım burayı. X gelir. Eksi y gelir. Artı y kare yapması için. Bir de eksi bir gelir. Şu dışarıdaki eksi ikim de duruyor.